Sürekli de söylüyorum.
Hani daha çok insanlar kamu baskısından daha çok suçlu oldukları için kaçarlar ya. Siz sordunuz mu? Bir şey yaptınız mı? Yani bir şey yap...
Sordum, sordum, sordum. Sordum, sormaz olur mu? Bana tabii ki de sordum. Bana diyorlar ki sence biz böyle bir şey yapacak insanlarımız Gökhan, bizi iyi tanıyorsun. Dedim şimdi ben gözümle görmediğim şeye nasıl inanacağım? Burada odada siz ve Güllü Hanım var. Bu cinayet 4 şekilde 5 şekilde yapılır. Birincisi dedim ya sen atmışsın. İkincisi ya Sultan atmış. Ya dedim kendisi kafa ya içti kafası güzeldi gitti oradan atladı. Ya da ne bileyim yani doğru değil mi? Yani dedim bu şekil olmuştur. Onun dışında başka şu odada dedim, o odada 3 kişi varsınız dedim.
Valla
Yani size dediler mi?
Cancım dedim. O da diyor ki bana evet. Nasıl?
Size dediler mi hani biz yaptıkla ilgili bir şey söylendi mi?
Kesinlikle. Öyle bir konuşma yapmadılar benimle. Bakın.
ya
Yine söyleyeyim, sürekli ağlıyorlardı.
Peki odada nasıl görmemişler? Nasıl görmemişler? Size ne anlatıyorlar?
Ya zaten ben bu olay, ben Güllü'nün hayranıyım zaten. Ben Güllü'yü çok seviyordum. Güllü'nün sayesinde ben çok ekmek yedim. Bunu her yerde de söylüyorum. Ben zaten bu olay için ilk olan içine ben gittim Esra Hanım. Yanlış anlamayın da. Eğer bunların böyle bir şeysi olsaydı emin olun size yemin ediyorum ben direkt savcılığa gider kendim söylerdim bunları.
Şimdi Gökhan Bey, şimdi sonuçta küçük de bir kızı olan, kızını bırakıp bu ülkeden kaçmayı düşünen bir kadın ve yanında arkadaşı var. Siz hiç şüphelenmediniz mi? Yani bu kadar sadece insanlar baskıdan değil, bir şey yaptıklarında da kaçarlar diye.
Ya şimdi vicdan denilen bir şey var. Tabii ki de ben ara ara ilk başlardan bunlardan şüphelendim. Hani bu odanın içinde böyle bir şey yaşadılar, böyle bir şey oldu ama şimdi ben bunlara sonrasından konuştuğumda gerçekten ikisi çok mazlum, çok ağlıyor. Yani bir de şunu da belirtmek istiyorum Esra Hanım. Ben 35 yaşındayım.
Evet.
Lütfen iyi veyahut da kötü bırakın cinayet masasını, bırakın onu. Bir karakolda eğer iyi veyahut da kötü ifade vermişsem hakları var. İnsanlar, yani biz burada esnafız, insanlar burada bizi tanıyor. Yani herkes sosyal medya çıkıyor, ayrı ayrı arkamızda konuşuyor. Esra Hanım yani anlamadım yani biz esnafız burada, yani neden böyle konuşuyorlar ki TikTok'ta veyahut da orada burada arkamızda neden bunları konuşuyorlar Esra Hanım?
Gökhan Bey, siz şöyle düşünüyor musunuz? Suçu olmayan bir insan kaçar mı?
Valla ben şöyle o ana kadar şöyle söyleyeyim bunun cevabını. O ana kadar ben hep bu elemanlarımın işçisinin parasını düşünüyordum. O gün oteldeki şeyden bunlar sürekli mesajlar alıyorlardı ve o mesajları birkaç tanesi de bana gösterdiler.
Ne mesajları kimden alıyorlar?
Ya insanlar yazıyordu sosyal medyada onlara. İşte siz yaptınız, siz yaptınız, siz yaptınız.
Ne?
Bunlar ağlıyordu. İkisi de ağlıyordu. Vallahi billahi de ikisi de bir keşke ben hani böyle şeyler sevmem.
Ağlamıyorlardı.
O anda bir kamera
Ağlamıyorlardı. Hayır hayır.
Çağrı Bey bir şey diyor. Bir dakika Gökhan Bey, buyurun Çağrı Bey.
görüntüsü çekip size atsaydım.
Hayır, Ferdi Bey de söyledi. Kesinlikle ağlama mağlama yoktu. Hatta Kervan Bey'den de para istendi o tarihlerde. Otelde eğleniyorlardı. Neden kayıt ettirmediniz siz bu insanları?
Ferdi Bey. Ferdi Bey hattımızda mı?
Ay Ferdi Bey duymuyor bizi. Yani ağlamıyorlardı diyor, siz ses kaydında mı gördünüz?
Evet evet.
Sesim geliyor mu?
Ha şimdi geliyor Ferdi Bey. Şimdi Gökhan Bey diyor ki çok
Ha. Şu an ben bir şey sorabilir miyim Gökhan Bey'e?
Evet.
Gökhan Bey alacağını almak için avukatın ofisine gitmiş. Avukat 1 milyon TL verecekmiş. Gökhan Bey ödeme yapacakmış. Bu bir. Avukat neden 1 milyon TL para veriyor? Bu bir.
1 milyon TL Gökhan Bey'e mi verilecek?
Bakın orada bakın Ferdi Bey
Heh.
Evet.
orada yanlış konuşuyor. 1 milyon TL hayır. Bak şunu söyleyeyim.
1 milyon verecekmiş.
Ben hayır.
Gökhan Bey'in alacağı 400 bin liraymış.
Ben şöyle hayır bana
Avukat neden 1 milyon TL veriyor? Avukatın
Dur
Tuyan şunu
ofisine götürdüm ben diyor önce.
cevap veriyor
söyledi.
Evet.
Ferdi Bey, bir dakika. Ha, evet.
Tuyan bana şunu söyledi. Benim dedi. Bak dedi Gökhan dedi alacağım vardır. Senin 5 bin lirada 1 milyon da 700 bin lirada alacağın ne varsa dedi. Avukatımıza gideriz.
Hı hı.
Avukatımızla konuşuruz. Hatta o gün
Avukat 1 milyon verecek demedi mi? Dinleteyim mi?
nasıl?
Avukat diyor 1 milyon vereceğim.
Avukat 1 milyon lira verecek demedin mi?
Avukatıma gidelim konuşalım dedi. Her şeyimi avukatım biliyor dedi. Evet doğrudur, ben inkar etmiyorum ki.
Tamam. Avukat 1 milyon TL nakit verecek demedin mi?
Ferdi Bey avukatım verecek dedi.
Sonra tamam gece peki bir şey söyleyeceğim. Sen alacağını almak için gittiğin kadınların gece viski alıp otelde kayıt yaptırmadan takılıyor musun? Sabah alıyorsun da 2+1 de oda diye mi kandırıyorsun? Kayıt niye yaptırmadınız?
Ben şöyle söyleyeyim, onu ben odayı ben tutmadım. Kamera kayıtlarında var. Odaya gittiğimde 2 tane oda var.
Peki parayı kim verdi abi? Parayı kim vermişti odaya
Alem
ödedi?
Bir cevap versin Ferdi Bey, durun.
yapmışsam benim yaptığım oda belli. Kamera görüntüleri var.
Heh.
Kamera görüntüleri var. Bakabilirsiniz, 2 tane oda var.
Parayı kim ödedi?
Ben onların kaldığı odada Ferdi Bey, ben onların kaldığı odada en fazla 20-25 dakikadan fazla kalmışsam
Otelin parasını kim ödedi?
Yalan.
buyurun hakkınız var, kamera görüntülerine bakın.
Otelin parasını kim ödedi? Otelin parasını kim ödedi?
Nasıl? Ben ödedim.
Tamam. Şimdi oteli sen tutmuş oluyorsun o zaman.
Çünkü yanlarında paraları yoktu. 1 lira parası yoktu.
Bir başkası. Peki bir şey
Dur aynı anda
Sigara paraları dahil
söyleyeceğim.
duyamıyorum. Bir saniye, hızlı konuşmayın.
yoktu.
Gökhan Bey şunu soracağım size. Siz o gecenin otel kaldınız, parayı siz ödediniz.
Evet.
Ferdi Bey de diyor birlikte alkol alındı, içildi olarak söylüyor.
Kayıt da yapmadılar.
O gece başka neler konuşuldu? Siz 15 dakikanın dışında da başka şeyler konuşmuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Tamam, onun da açıklamasını yapayım. Alkol oraya gelecekse o kuryenin numarasını da size atayım. Alkolün kim istediğini oraya geldiğinde onu da söyleyeyim size. Evet konuşuyorlar. Görüntülü konuşuyorlardı bunlar.
Kimle konuşuyorlardı?
Yani nasıl?
Kimle? Kimle konuşuyorlardı görüntülü?
Telefonla Seyhan Hanım'la görüntülü konuşuyorlardı.
Seyhan Hanım'la konuşuyorlardı.
Peki.
Ne?
Evet.
Tamam, başka kimle konuşuyorlardı?
Seyhan Hanım'dı. Ondan sonra ben zaten o bakın şu diyorsunuz ya 25 dakika falan.
Evet.
Görüntülerine bakın, benim şarjım yoktu. Ben o anda 3 defa 4 defa aşağı inmişim. Ben petrole gitmiş sigara almak için ve hatta şarj aleti bulmak için hep aşağı indim.
Hı hı.
Ben 3-4 defa.
Peki size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ağlayarak ağlayarak kaçma planı yaptıklarını söylüyorsun diyorsun. Ben de kahkaha atarak hangi ülkeye kaçsak diye videoları var.
Niye yalan konuşuyorsun? Sen de bu cinayetin içindesin abi. Sen her şeyi biliyorsun, anlatmıyorsun.
Sen bana bak Ferdi Bey, sen bana diyorsun ki yalan söylüyorsun.
Ha.
Burada sen bir kere gözünle gör, bak yalan konuşuyorsun deme, burada sen iftira atıyorsun.
Yalan konuşuyorsun. Bende ses kayıtlarım var senin. Bende ses kayıtlarım var.
Bak burada iftira atıyorsun, hoş bir şey değil.
Sen tamam, sen de git iftiradan dava aç. Otel odasında kalıyorsun.
Hoş bir şey değil.
Kayıt niye yaptırmadın?
Hayır, davacı değil.
Aynı anda dur.
Ben kendimden eminim Ferdi Bey.
Ferdi Bey neden, bir dakika şunu soracağım.
Bak ben...
Bir durun lütfen, üst üste hiç kimse anlamıyor.
Evet.
Ferdi Bey, neden Gökhan Bey'in bu işin içinde olduğunu düşünüyorsunuz?
Buyurun. Şimdi bir şey söyleyeceğim hanımefendi. Çok özür dilerim Esra Hanım.
Ha. Evet.
Bakın, kayıt yaptırmadan iki tane insan alıyor, götürüyor otelde, içki içiyorlar. Ve o odada şu konuşmalar geçiyor. Güllü Hanım'ın adına bir albüm yapalım. Piyasaya bunu salalım. Güllü'nün kızının sesi çok güzel diyelim. Sonra paranın içinden geçelim. Sonra orada bakın başka bir detay var. Diyorlar ki yurt dışına kaçalım. Parayı nereden bulacağız? Kervan Bey'in erotik resimlerini paylaşalım. Bunun karşılığında Kervan Bey'den haraç alalım.
Aa.
Haraç alalım ve yurt dışına gidelim. Bunu da şu anda beyefendi inkar ediyor.
Bunları diyen ben miyim Ferdi Bey? Bunları diyen ben miyim?
Sen o ortamda mıydın?
Ses kaydımı çıkart, ses kaydımı çıkart sen değil.
Bunu polise söyledin mi?
Ben 30 sene yatmaya razıyım. Ses kaydımı çıkart Ferdi Bey. Bunları ben mi demişim?
Onu devlet karar verir, merak etme. Sen orada mıydın değil miydin o arada?
Bir dakika, Gökhan Bey de mi orada o sırada?
Tabii ki orada, evet. Ve
Esra Hanım, ben de diyorum ki o sırada ben orada benim yanımda konuşmuşlarsa, eğer ben de oradaysam, bakın eğer ben onların yanındaysam bu kervanla ilgili ve hatta bakın bu para isteme mevzusunu istemişlerse, ben de oradaysam, onların yanındaysam vallahi hakkınız var.
oradasın. Oradasın. Oteli sen tutmadın mı? İçkiyi sen almadın mı? Evet. Niye? Ağladığını duydum diyorsun. Ağladım diyorsun. Ben de kakırda kikirde de videolar var.
Ben diyorum zaten yanımda söylüyorlardı biz gidelim. Bakın Ferdi Bey, ben zaten şunu söylüyorum. Benim yanımda zaten bunu diyorlardı sürekli. Biz gidelim, yurt dışına gidelim.
Hı hı. Ne diyorlardı?
Ondan sonra arkadaşı diyordu ki gerek yok, biz suçsuzuz zaten.
Hı hı.
Tuğyan Hanım da diyordu ki
Ya.
Peki
bizim suçsuz olduğumuz ortaya çıkacak zaten.
Hı.
Ne gerek var gitmemize?
Gökhan Bey neden?
Bunları diyorlardı zaten, inkar etmiyorum ki.
Gökhan Bey neden bunları gidip emniyete ifade vermediniz?
Evet Esra Hanım. Şöyle anlatayım size, o konuya da geleyim. Ben bunu açık ve net söyledim ikisine de. Dedim ki bakın benim yanımda böyle şeyler konuşuyorsunuz. Ben dedim yarın öbür gün eğer bir yere çıkar konuşursam falan emniyete falan veyahut da kendim gider size söylerim dedim. Böyle şeyler konuşmayın dedim.
Ya bırak ya.
Kendinize
Niye söylemedin o
Neden
eminseniz gerek yok dedim
zaman?
gitmediniz?
zaten.
Neden gitmediniz?
Bırak Allah'ını seversen.
Kaçış planı yapıyorlar.
Ya zaten emniyetten beni aradılar Esra Hanım.
Ben arattırdım Esra Hanım.
Evet.
Ben
Evet.
Ben gittim ifade verdim zaten, ifademde hepsinde yazdım.
ifadeyi verdikten sonra aradılar.
Evet ama siz niye kendiniz gitmediniz ifade vermeye?
Ben de onu size anlatmak istiyorum. Bakın Esra Hanım, benim yanımda çalışan 7-8 tane eleman var.
Evet.
Ha, para için gitmedin yani.
Ben zaten bu para için Tuğyan'ı sık sık arıyorum. Bu paramı, bu ödememi kim yapacak?
Ha.
Kim nasıl verecek? Nasıl olacak? Lütfen bana...
Geceleri otelde mi viski içerek mi
Ben bunu dün Ferdi Bey'e de söyledim.
Ya
Dedim Ferdi Bey.
hasılat yapıyorsun?
Bakın Esra Hanım, Ferdi Bey'e de bunu teklif ettim.
Ha sen
Bir dakika, bir aynı anda değil, duyamıyorum ya.
Dedim ki Ferdi Bey bana dedim.
Bir dakika.
Ferdi Bey'e dedim ki, Ferdi Bey'e dedim ki Ferdi Bey dedim.
Çok hızlı konuşuyorsunuz. Ha.
Siz bana dedim.
Şu parayla ilgili çıkış bir yolu gösterin dedim. Ben bırakın Tuğyan'la görüşmeyi. Tuğyan'ın gittiği sokaktan gidersem hakkınız var dedim.
Gökhan Bey, size verilecek 1 milyon TL borç mu var?
400 bin TL.
Daha fazla Esra Hanım, 400 bin TL'den daha fazla.
Daha fazla ama 1 milyon TL teklif
Evet.
Ya
edildi size, öyle mi?
Yok, 1 milyon TL bana teklif edilmedi. Şöyle denildi. Bakın yine söylüyorum, bu paranın üstünde zaman geçmiş. 2-3 ay olmuş. Ben o zaman şunu söyleyeyim. Aldım bir malzeme, şimdi atıyorum 3 liraysa o malzeme 5 lira olmuştur. Ben bunları zaten söyledim onlara. Bakın dedim, bunlara fark gelmiştir.
Ha, faizini de istediniz.
Yani o yüzden hem faiz istediniz
Yani orada işi faize döküyorsunuz ama ben faizini istemedim. Dedim ki siz ödeyin al bunlara.
Peki
Siz gidin al bunlara
hem de para için
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
ben
konuşmadınız. Evet, buyurun.
Esra Hanım, orada Kervan Bey'e diyorlar ki Kervan Bey'in çıplak fotoğraflarını şantaj yapalım, para alalım.
Gökhan Bey mi diyor bunu?
Hayır, o da ortamda. Diyor ki bakın bunu yapalım. Sonra bir tane isimle konuşuyorlar. İsim diyor ki albüm yapalım, paranın içinden geçelim. Ferdi Aydın'ın işini bitirelim. Nihat Doğan'ı bilmem ne yapalım. Savcıya küfür etmeye kadar varıyor bu olay. Gökhan Bey de orada. Neden bu olayı söylemedin?
Evet.
Gökhan Bey, şimdi Ferdi Bey diyor ki doğru bir şey söylüyor.
Evet.
Yanınızda Kervan Bey'in açık fotoğraflarıyla tehdit edilip para alınması olayı var. Neden bununla ilgili bir şey yapmadınız orada?
Tüm samimiyetime inanın, tüm samimiyetime inanın. Ben o konuşmalara şahit olmadım. Bu kız bana şunu da söyledi. Elime para geçince ben o parayı sana vereceğim. Bak merak etme. Onu da bana söyledi. Bak onun sözünü de verdi. Ben de inandım dedim tamam. Hatta ben bu şeyden dolayı onun kardeşini ağladım. Seyhan Soylu da bak Seyhan Soylu'yla konuşurken Seyhan Soylu sürekli onlara diyordu bakın kızlar panik yapmayın, sıkıntı yapmayın. Eğer suçsuzsanız zaten ortaya çıkacak bu. Siz niye kendinizi